Ama şimdi herkese bakacağım güzel Minecraft Skywars'ın ilk bölümümüz arkadaşlar. Skywars biliyorsunuz ki yeni çıkan mini games. Şöyle o bu arada İsmet RGV3 test pack'indeyim. Biraz FPS verdiği için bu test pack'e girdim. Oyun lobisinde yoksa acayip bir kasma oluyor. Inside modundayım bu arada gençler. Yani oyun modunu söyleyeyim. Aynen şöyle bir ortaya gitsek mi abi? Gidelim abi ortaya. Bakalım. Arkadaşlar Skywars'ın gelme şerefine bir lütfen 15 like gelsin. 15 like sonra da inşallah bir yeni bir video atarız. Kusura bakmayın, videolar çok az yavaş geliyor yani. Çok az dediğim yavaş geliyor. Of. İşte bu. Tamam. Şimdi bir dakika chestleri toplayalım. Öyle rahatça konuşmak istiyorum. Chestler önemli şu an. Dur. Adam GG oluyor. Tamam, adam GG olmadı, gitti hemen. Kaçtı yani. Şu chest'i aldık değil mi? Aynen aldık. Şu diğer tarafa geçelim abi. Şu an ortanın hakimi ben gibiyim sanki. Yani değil mi? Sen kime atıyorsun lan? Hayvan herif ya. <laughs> Abi neyse. Şunu aç. Oo, iskeleton. Bak bu güzel bir şey. İskelet dur hocam sen. İskelet koru beni iskelet. Evet, çok güzel item aldım. Benim iskelet ne yapıyor orada? Oo, ne yaptım lan? Hocam o pek işe yaramaz benim bildiğim. Ve GG. Adam gitti. Hemen şöyle bir yukarı çıkalım. Üstten bakalım ne var ne yok. Adam geliyor. Şunları at ya. İskeletimi niye öldürüyorsun? Of, alev varmış ya. Kılıçta alevden çevre var ya. Çok iyi. Evet, adam GG. Adam GG de. Yenilenme. Potion'lar önemli. Oh yeah. İşte bu, işte bu. Dur lan, arkalanmak istemiyorum. İskeletim. Ha, iyi ölmemiş iskelet. Adamsın lan iskeletim benim. Ha canım benim. Koruma koruma. Aynı kaslar.
Ve GG. Adam gitti. Bir tane daha ye. Evet, ölmedim. Çok güzel. Etrafın ebesine kaydım ve iki kişi kalmış. Ebesine kaydıktan sonra etrafın. Adam nerede acaba? O önemli benim için. Evet. İskelet gel benimle hocam. Şu adamı da bulup öldürelim ve chest'e yenilendi abi. Blaze çıkartırsam iyidir. Çünkü Blaze adamı direkt buluyor yani benim bildiğim. Evet, adam da orada, durumu çok kötü. Bence oyun bizde. Aynen. Oyun bizde bana sorarsanız. Yani oyun bizde diyorum. Bakalım bir oyun kazanırsak bana yeter aslında. Tam epey okum var bolca ya. Adam nerede? Orada, tamam. Evet, dikkatsiz bir şekilde aşağı düşersem giderim. Evet, adam orada. Hemen bir tane gapple yiyip dalacağım yani. Risk atmak istemiyorum tabii ki. Ve GG. Evet, güzeldi abi. GG yazalım ve oyunu kazandık yani, güzel. Bir elde atalım abi. Gayet çok zevkli yani Skywars. Oh my god. Şimşek çarptı. Hemen bir tane daha Inside modumu normal. Inside oynayalım abi. Ölsek de yani fark etmez. Zevkli ya. Girmiyor abi, normal mi gireyim? Hah, girdi abi. Çok güzel. Adalar birbirine yakın olduğu için biraz sıkıntı olabilir. Ben ortaya pek gitmek istemiyorum burada yani. Buranın ortasını pek sevmem. O da beni sevmez. Abi kurduğum cümleye bak ya. Oo, fıstık gibi item çıktı abi. Harbiden güzel item çıktı. Oo, güç 3. Ben ne diyeyim ki? Süper item yani. Süper item çıktı. Oo abi reis süpersin ya. Cansın abi, can can. Of, adam GG lan. Can kalmadı. Oo, Katniss resmen.
Abi güzel öldürdük bu adamı da. İşte o diğeri gidiyor. Sen nereye geliyorsun? Adam gitti hemen ya. Güç 3 olması güzel bir şey. Güç 3 ne demek? Güzel bir şeydir. İtemları alalım ve gidelim yukarıya. Şu adamı da keselim. Bu da önümüzden kalkmış olsun. Gel hocam, sen gelmek istiyordun değil mi buraya? Nerede lan adam? Ana. Oğlum adam az önce buradaydı. WTF. Adam ışınlandı resmen. Neredesin lan gavat? Blok koma sesi geliyor ama nerede? Aha gördüm. Abi düştüm. Lanet olsun ya. Adam var ya şerefsiz kaçtı ya. Şerefsiz. Vallahi tam şerefsiz. Neyse. Piç ya. Tam piç. Yemin ederim piç ya. Neyse bir kez daha oynayalım. Yavaş yavaş videoyu kapatalım ama bir kere öldük, sinirim bozdu adam ya. Tam şerefsiz adam. Yemin ederim tam şeref. Oo, burada adam çok yakın. Adamlar hemen gelebilir yani, bir kılıç çıkarma. Evet, bir kılıç çıkarmam şu an önemli. Aynen. Şöyle kılıcımızı da çıkardık. Bir de yay, bir de yay aynen. Şunu 3 al abi. Tamamdır. Çok güzel. Bu ne? Güç 1. O da iyidir abi. Yağdır, yağdır. Kaç abi. Oha! Bala bak çocuğun ya. Adama attım düşmedi. Ve adam gidiyor. Ve adam gidiyor GG. Adam GG. Chestplate nerede? Ana aşağı düştü lan. Aa, şu su. Su önemli. Abi su çok önemli. Uf, bir dakika, düşme riskim çok var derken şunları 5'e. Aynen yukarı yukarı. Abi yukarı çık, yukarı çık. Aha.
Attım lan aşağı. Abi efsane GG işte bu ya. Suyu kodum ve gideyim. Player 5. Evet şu an gayet iyi durumdayız yani. Bana sorarsanız. Ne yapalım? Chest'in yenilenmesini bekleyelim bence. Ve şunları. Uuu şerefsiz. Oklayacağım ben de onu. Hadi gel. Of be. Bir okum kaldı abi. Canı çok az onun aslında da. Aynen kendine koruma yapıyor. Canı çok az. Hemen şu gereksizlerimizi atalım. Entap basabilir miyiz? Entaplayabilir miyiz? Şu yumurtaları atabiliriz. Şu adam, şu adama, şu adama, şu adama. Şu adama atabiliriz. Of be. Şurada bir clean up. Oh yeah. Oğlum seni arkalayacak adam da sen fark etmiyorsun da mal. Ben su koyacağım ya şuraya. Ben korkuyorum. Su. Geliyor. Ne yapacağım? 3 kişi kaldı abi. Çok iyi. Biri alttaki, biri ben, biri şu. Aha <laughs> adam atla geziyor. Oh my god. Aynen. Kanka. Kim? Gidelim abi. Of. Evet. Alırız abi oyunu ya. O oyunu alırsak. Aha. Oo, bok çıktı ya. Harbiden bok çıkıyor bildiğiniz. Şunu al, diamond chestplate. Abi şunu aç. Abi şaka mısın? Ateş direnci iksiri çıkıyor ya. Güç 3. Ok. İşte bu GG. GG oyun bende. Ne yapayım şimdi ben ya? Adama dalacağım. Bir Ender Pearl çıksa yeter de. Ender Pearl de çıkmıyor. Keskinlik. Tamam abi gidelim. Şimdi bunu iç. Ateş direnci. Adamların ne zaman yapacağı bir şey yapacağı belli olmaz. Ve ortaya dalayım mı? Ve iki kişi kaldık. İki kişi kaldık.
Ve dalıyorum. Ve GG. Evet. Ve GG. Evet, çok güzel bir oyun oldu arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bence gayet güzel bir mini games. Skywars. Bizim de bitiriş yerimiz şöyle olsun. Hunger Games'te artık az gelsin. Yeni serilere başlayalım diyorum. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Artık mikrofon alacağım. 20 liralık bir şey alacağım zaten şimdilik. Videoyu ise beğendiyseniz lütfen yorum ve like atmayı unutmayın. Unutmayın ki 15 like'a yeni video gelecek. Neyse yeni seri şerefine bir 15 like gelse yeter. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.